Üzülerek şunu gördüm. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı, daha sonrasındaki Vietnam ve Afganistan savaşları, Körfez krizlerinde katledilen gazeteciden çok daha fazla gazeteci bu Gazze soykırımı esnasında katledilmiş, şehit edilmiş. Yani ulaşılan sayı 210 ile 230 arasında. İşte birkaç gün önce Hilmi El-Fekavi adında bir gazeteci yakılarak öldürüldü. Basın çadırı vardı. Çadırın üstünde kocaman pres işareti vardı. Oranın basın çadırı olduğunu bildikleri halde orada Fekavi ve arkadaşlarını bombaladılar. Canlı canlı yaktılar. 9 diğer arkadaş yanarak dışarı çıkarıldı. İnsanların işte ilkel şartlarda su taşıyarak söndürme çabaları sonunda tedavi için hastaneye yetiştirildi. Burada İsrail aklını kaybetmiş durumda. İşin en garip tarafı kendilerine medeni dünya diyen, insan hakları, demokrasi, özgürlükler deyince aklımıza gelen Amerika, İngiltere ve diğer Avrupa Birliği ülkeleri bunlara karşı sessiz kalıyor. Yani normal şartlarda bir gazetecinin katledilmesi dünyayı ayağa kaldırırdı. Hatırlarsanız Fransa'da bir karikatürist peygamberimize hakaret eden bir çizimler yapmıştı. Onunla ilgili bir saldırı olmuştu. O zaman bütün dünya devlet başkanları Macron'un yanında yürüyüş yapmıştı. Bizden de Başbakan Ahmet Davutoğlu'ydu. En önde kol kola yürümüşlerdi. 11 kişi ölmüştü o saldırıda. Asla onu da onaylamıyorum, desteklemiyorum. Her ne kadar çok çirkin paylaşımlar olduğu halde. Şimdi orada 11 kişi için dünya devlet başkanları Fransa'ya akıp gittiler. Şimdi bu büyük bir ikiyüzlülük. Bu büyük bir çifte standart. Yani ben açıkçası zaten Batı medeniyetinin bir sömürü medeniyeti olduğu, yani Afrika'nın, Kızılderililerin, Asya'nın sömürülerinin sonunda bu başarılara ulaştığının farkındayım. Tabii bu sadece sömürüden değil, kendilerinin de argeleri, çalışmaları, eğitim sistemleri var elbette. Ama kökeninde bu medeniyet bir hırsızlık medeniyetidir. Bu medeniyet köle devşirme medeniyetidir. Bu medeniyet esaret medeniyetidir.
Şimdi bu yüzleri bir bir ortaya çıkıyor. Ölen Müslümansa hiç sorun değil. Ölsünler, hiç görmeyiz. Bir gözleri kapalı. Avrupa Birliği Parlamentosu'nda tek tük cılız sesler çıktı. Amerikan Parlamentosu'nda tek tük cılız sesler çıktı. Ama bu 230 gazeteci dünya tarihine, dünya basın tarihine utanç verici bir şekilde girdi. Bilgi düşmanlığı. Yani gazeteci oradaki bilgiyi kalabalıklara aktaran kişi. Ben şu an Gazze'de neler olduğunu yüzeysel olarak biliyorum. Nereden biliyorum? Gazetecilerden öğreniyorum. Öğrensin istemiyorlar. Yaptıklarının yanlış olduğunu, yaptıklarının vahşet olduğunu, yaptıklarının insanlık dışı olduğunu onlar da biliyor. Yaptıklarından utanıyorlar. Yani haksızlar korkak olur. Haklı insan, hani Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki inanıyorsanız siz güçlüsünüz. Güçlü değiller. İsrail balon bir devlet. Devlet de değil, bir çete. Arkasında onu kubartan, ipini tutan emperyal güçler var. Orta Doğu'daki petrol için, doğalgaz için oradaki bizim işte işlerimizi takip eden kişiler olarak, çete olarak bakıyorlar. Vekil bir güç. Amerika Orta Doğu'daki birçok Körfez Savaşı'nda, Afganistan'da, efendim Vietnam'da her tarafta vekil güçler de kullandı. Onların en büyüğü yani İsrail, Amerika'nın operasyonlarında kullandığı bir çete. Dolayısıyla bu çete suçlarının dünyaya duyurulmasını istemiyor. Yani çok da umurlarında değil. Amerika arkamızda diyor. Amerika'nın da bir imajı var ya, yani özgürlükler ülkesi, demokrasi ülkesi falan. Ona yara gelsin istemiyorlar. Yani şu an Amerika'da 1200 ayrı noktada Trump aleyhine yürüyüşler var. Bunları da duyurmak istemiyorlar. Geçen Eylül döneminde Amerikan üniversiteleri ayağa kalktı. Öğrenciler Gazze'deki soykırımı, Gazze'deki katliamı lanetlediler. Şimdi Trump o üniversitelerdeki o eylemleri yapanların o görüntülerini kontrol ettirip onları teker teker sınır dışı ediyor. Bunların içinde en önemlisi Kaliforniya Üniversitesi. Kaliforniya Üniversitesi'nin 500 milyon dolarlık bütçesi var. 400 milyon dolarını kestim dedi. Vermeyeceğim artık dedi. Sen dedi biat edeceksin Siyonizme, İsrail'e. Okulunda gösteri yaptırtmayacaksın. İşte şu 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 öğretim üyelerini kovacaksın. Filistin kökenli veya Gazze'ye destek veren kişileri. Ya burada çok büyük bir çifte standart, çok büyük bir ayıp var. Ve bu ayıpla nereye kadar yaşayacaklar bilmiyorum. Benim görüşüm Trump geri adım atacak.
Yani geri adım atacak. Öyle ben Gazze'yi çok beğendim. Burada güzel sayfiye yeri olur. Burada harika kumarhaneler olur. Böyle yapay zekaya Elon Musk'a şey hazırlatmış. Bir sahte bir film hazırlatmış yapay zekayla. Burada şey yapacaklar. Kumarhaneler, oteller, plaj yerleri, sayfiye yerleri yapacaklar. Yapamayacaklar. Yapamayacaklar. Yani şerefli Gazze halkı, şerefli Müslümanlar buna izin vermeyecek. Dün gece yüz binlerce Mısırlı Refah sınır kapısına doğru yürüyordu. İnşallah o yürüyüş Ürdün'de de başlayacak. İnşallah o yürüyüş bütün dünya Müslüman ülkelerinde, İslam aleminde başlayacak. Artık Müslümanların harekete geçmesi lazım. Somut önlemlere ihtiyacımız var. Valla Birinci Körfez Savaşı'nda Türkiye'de de birçok gazeteciye CIA'nin bir takım jestiyonlar dağıttığını duymuştuk. O zaman daha gençtim ben. Hatta listeler filan yayınlanmıştı. Şuna 100 bin dolar, buna 75 bin dolar, buna şu kadar. Aylık mı, bir defaya mahsus mu bilmiyorum ama aylık olduğunu duymuştum. Çok müthiş paralar. Bu paralar şunun karşılığında dağıtıldı. Görmeyin. Başka konularla uğraşın. Yani burada insanlar ölürken, şimdi Gazze'de insanlar un yok, şeker, su yok, hastanelerde ilaç yok. Ama siz onları yansıtmayın. Siz işte belgesel yapın, siz güzel diziler yapın. Villalarda işte iki villa kiralıyorlar, orada 50 bölüm dizi çekiyorlar. Bütün Türkiye villalarda yaşıyor çünkü. Bütün Türkiye çok büyük gelir içerisinde. İnsanlar onları izleyerek böyle aptallaşıyorlar. Rahmetli Ali Şeriati istihmar diyordu, eşekleştirme. Eşekleştirme projesi işte. Stadyumlar ağzına kadar doluyor, AVM'ler ağzına kadar doluyor. Sabah kuşağı programlarında aile yok ediliyor. Aileler yok ediliyor. Ahlak, namus, şeref, haysiyet, merhamet kavramları hayatımızdan çıkarılıyor. Bunlar işte biraz da medya eliyle yapılıyor. Yani medyanın içerisinde görevini iyi yapanlar olağanüstü saygıyı hak eden saygın insanlar. Ama bu mesleği eğer kötü yaparsanız yere düşürürsünüz. Bu şuna benziyor. Hani yakınlarda bir çocuk çetesi çıkmıştı. Doktorlar şeydir, benim gözümde çok mübarek insanlardır. Allah'ın şifa verme şeyini, eylemini doktor eliyle yapar Allah. Doktorları ben çok severim. Ama eğer doktor para hırsına kaptırdıysa işte böyle bebek ölümleri olur, böyle istismarlar olur. Şeyler de, gazeteciler de öyle. Eğer mesleğini doğru yaparsa dünyanın en şerefli insanlarıdır. Mesleğini doğru yapmayıp, güçlüyü koruyup, mazlumu iterlerse dünyanın da en kötüsü olabilirler. Allah korusun. Sonuç itibarıyla son sözüm şu: bu savaşın arkasında elbette ki arz-ı mevut emelleri var. Yani İsrail topraklarını büyütmek istiyor. Bu topraklar neresi? Suriye'nin tamamı, Irak'ın tamamı, İran'ın bir kısmı, Türkiye'nin güneydoğusu, Mısır'ın bir kısmı, Lübnan'ın tamamı. Bütün bunları almak istiyor. Bunları dolduramaz. O kadar nüfus yok. İşte akraba topluluklar diyor. Kürtleri tahrik edecek, Dürzileri tahrik edecek, kendi içinde yaşatacak. Başka etnisiteleri tahrik ederek, vaatlerle, büyük imkanlar sunarak kendi hinterlandı içine almak istiyorlar. Yani sonuçta benim en son yazdığım yazı olası bir Amerika, İsrail, İran savaşında Türkiye'nin tutumu ne olur? Diliyorum, istiyorum ki Türkiye böyle bir savaşta Amerika, İsrail zaten asla desteklemez. Bizim halkımızın İran'la bir sorunu yok. Biz 400 yıldan beri savaşmadık İran'la. Kasr-ı Şirin Anlaşması'ndan beri biz savaşmadık. Niye savaşalım? Çünkü İran nüfusunun yarısı zaten Türkmen. Yani ciddi dostluklarımız var. Çünkü bunun sonu şu olur. Arz-ı Mevud'un içerisinde Mısır vardı. Allah gani gani rahmet etsin. Mursi'yi devirdiler. Oradan Suriye'ye geçtiler. Suriye'yi mahvettiler. Oradan Irak'a geçtiler. Irak'ı mahvettiler. Böldüler. Güçsüzleştirdiler. Şimdi eğer İran'ı da o hale getirirlerse sırada Allah korusun Türkiye olur. Gün mezhep konuşma günü değildir. Gün ayrışma günü değildir. Gün benim cemaatim, senin cemaatin, benim derneğim, senin derneğin. Hayır. Gazze için bir yürüyüş varsa bütün cemaatlerin hepsi katılması lazım. Efendim hak için, adalet için bir şey varsa, eylem varsa tüm Müslümanlar orada olmalı.